Selam kıymetli Kolay Ders izleyicileri. Bu dersimizde kement araçlarından bahsedeceğiz. Çokgen kement aracı ve manyetik kement aracı ile alakalı örnekler yapacağız. Burada bir görselimiz var. Arka plan kilidini kaldırıyoruz. Bakın kement araçları bu sol tarafta bulunan araçlardan 3. sırada. Mouse'unuzu sağ klik yaparsanız kement aracı, çokgen kement aracı ve manyetik kement aracı burada görünüyor. Bunların kısa yolu da L'dir. L ile ulaşabilirsiniz. Kement aracı genel anlamda işte belli nesneleri böyle seçmemize yarıyor. Mesela şöyle bir seçim yapıyoruz bu şekilde. Ben genelde bunu kullanıyorum. Bir şeyi kesmek istersem, bir şeyi hızlıca almak istersem bunu kullanıyorum. Mesela bakın burada eksi işareti. Aslında normalde bu şekilde olması gerekiyor. Bunu bu şekilde yönlendirebiliyorsunuz farklı noktalara doğru. Bir yerde bir seçim hatası yaptınız. Mesela şöyle seçtiniz. Bunu tutup buradan düzeltebiliyorsunuz. Taşıma aracına seçerseniz bu buradan kesilmiş oluyor. Bakın bu şekilde kesiliyor. Arka planda transparan olarak görünüyor. Kement aracı bu şekilde oluyor. Kement aracı ile alakalı bir örnek yapalım isterseniz. Klavyede alt tuşuna basıp mouse'umun orta tekerleğiyle beraber görselime biraz yanaşıyorum. Bakın burada bir seçim yapacağım örneğin. Bakın burada hızlı seçim aracıyla bir seçim yaptım diyelim. Şu şekilde bir seçim yaptım. Şuralara geldim. Şu eli de mesela seçtim. Ben bu eli oradan, şu bölümü oradan çıkarmak istiyorum. Sadece şu kısmı almak istiyorum derseniz bunu bakın kement aracıyla beraber pratik şekilde bunu yok edebilirsiniz. Bakın şu bölümden eksiye şu bölümü seçerseniz eğer bakın burada eksi işaretiyle tanımlanıyor. Şu şekilde geliyoruz. Bakın eksi işaretiyle görünüyor. Bu şekilde seçimden kaldırıyoruz. İsterseniz şu bölümü de şu şekilde kesebilirsiniz. Bu eksi işaretiyle beraber bu şekilde kaldırılabiliyor seçimden. Bu aracı genelde çok kullanıyorum. Bir yerde hata yaparsam bunu düzeltmek adına. Mesela biraz daha yanaşalım. Şurada bir hatamız var mı? Hayır, yok. Mesela şu bölümü şöyle almak istedik. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle şu şekilde yapıyoruz ve seçime dahil ediyoruz. Yani bu eklemeye yarıyor. Bu da çıkarmaya yarıyor. Bunlara daha sonra tekrar değineceğiz. Alet çantası var mesela. Buradan bir şey seçeceksiniz. Hızlı şekilde seçmek için şu şekilde bundan yararlanıyorsunuz. Hızlı şekilde seçim yapmamıza olanak sağlıyor. Çokgen kement aracında ise burada düz seçimler yapmamıza yarıyor. Mesela şuraya geliyoruz. Şu şekilde düz seçimler yapmamız için bize olanak sağlıyor. Bu şekilde seçimi gerçekleştirip düzgün dekupe işlemleri yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde kenarlardan geliyoruz. Kenar bölgelerini seçiyoruz düzgünce ve son noktada da birleştiriyoruz ve seçimimiz gerçekleşmiş oluyor. Ctrl J tuş kombinasyonuyla seçimimizi bu şekilde kesebiliyoruz.
Bu işe yarıyor. Örneğin farklı bir seçim yapalım. Mesela burada yine bir dikdörtgenimiz var burada. Bunu seçebiliriz bu şekilde. Bakın düzgünce uç noktalarını belirliyorum. Bu genelde kare şeklinde ya da işte düz geometrik şekiller üzerinde etkili olan bir yöntemdir. İşin içine yuvarlaklar girerse çok etkili değil. Bunu da söyleyeyim ben size. Çünkü köşelerde sorunlar yaşatacaktır size. Tam üzerinden geçerseniz bakın mesela tıklayıp üzerinden geçerseniz bir noktada yakalıyor o çizgiyi ama bayağı uğraştırır sizi. Kenarlarda istemediğimiz geometrik seçimler oluşuyor. Onun için çok ideal bir araç değildir. Bu tür mesela seçimlerde yine bundan yararlı. Yanlış bir hareket yaptığınız zaman klavyede delete tuşuna basıyorsunuz. Eski haline geri geliyor. Hatalar yaparsanız bu şekilde yapıyorsunuz. Dediğim gibi hata yaparsanız kesinlikle delete tuşuna basıyorsunuz ve seçiminiz eski hale geliyor. Hatanızı düzeltebiliyorsunuz böylelikle. Bakın bu şekilde geometrik seçimler yapabiliyorsunuz. Bakın böyle. Çokgen kement aracında gördük. Bir de manyetik kement aracı var. Bu da şimdi manyetik olarak bir alanı belirliyor. Mesela şuradan başladınız diyelim. Otomatik olarak kontrasttan yararlanarak çizgileri kendisi koyuyor. Siz sadece mouse'la üzerinden gezdiriyorsunuz, geçiyorsunuz. Bu şekilde otomatik olarak kendisi buluyor. Burada bulması çok doğal çünkü keskin belirgin çizgiler var. Bulması çok daha doğal. Bakın bu şekilde seçimimizi yaptık. Ben genelde bunu çok kullanıyorum seçim yaparken. İşime yarıyor. Tavsiye ederim. Mesela şurada bir seçim yapalım. Burada da yine başarılı sonuç verecektir bize. Hızlıca yapıyorum. Hızlıca olmasına rağmen bakın kontrastı fazla olduğu için seçim yapmakta zorlanmıyor. Kolayca seçimi bu şekilde yapabiliyorum. Eğer bir hata yaparsak, örneğin buraya gelirsek tekrar delete tuşuna basıp geri gelebiliriz. Geri gelebiliriz ve buradan tekrar devam edebiliriz. Delete tuşuyla beraber ve mouse'unuzun sol kliğiyle beraber ona yardımcı olursanız seçim yapmanız kolay olacaktır. Mesela böyle bir görselimiz var. Seçim biraz daha zor olabilir bunda. Bakın hızlıca geliyorum ve hızlıca kenarlardan. Bakın burada hata yaptı. Hemen delete tuşuna basıyorum. Geri geliyorum seçimimde. Geri geliyorum. Geri geliyorum. Delete tuşuyla geri geliyorum. Burada ona yardımcı oluyorum. Birkaç noktadan sonra bakın buralarda da seçimde hatalar yaptı. Renkler aynı olduğu zaman seçimde hatalar yapabiliyor.
Tekrar hızlıca gidelim. Kenarlardan. Kenar bölgelerinden geçirirseniz genelde sorun olmuyor ama bazen seçimde hatalar yapabiliyor. Özellikle benzer renklerde bu hatalar fazlasıyla oluyor. Bakın burada hatalar yaptı örneğin. Örnek olması açısından gösteriyorum ben. Delete tuşuna basıyorum. Buradan yardımcı oluyorum ona. Burada hata yaptı. Tekrar delete tuşuna basıyorum. Yardımcı oluyorum ona. Bu şekilde, evet, güzel şekilde seçimimizi yapıyor hızlıca. Üstten alalım şu şekilde. Yani zamandan tasarruf sağlıyor. Bunu dekupe ile uğraşsanız çok uğraşırsınız. Bakın burada hatalar yapmış. Biz bunları nasıl düzeltiyorduk? Buradaki araçlarımızla düzeltiyorduk. Örneğin burada eklemeler yapabiliriz. Şu şekilde seçip eklemeler yapabiliriz görsele. Bakın bu şekilde eklendi. Şu aracımıza da basıp şu bölümü seçimden kaldırabiliriz kolaylıkla. Bakın seçimden kaldırıldı. Örneğin şu bölümü dahil etmek istiyoruz. Şu şekilde geliyoruz üzerine. Bu şekilde dahil edebiliyoruz. Şu bölümü dahil etmek istiyorsak şöyle geliyoruz ve şurada birleştiriyoruz, dahil ediyoruz. Artı ve eksi şekilde seçime ilave ya da eksiltme yapabiliyorsunuz böylelikle. Şu üstteki araçlardan bahsedeyim size. Kement aracıyla örneğin kabaca bir seçim yaptık. Şöyle bir seçim yaptık. Bakın bu araçla beraber mesela bir seçim daha yapıp o orta alanı dikkate alacağız. Mesela şurada bir tornavidayı şöyle bir seçim yaptığımı düşün. Bakın tornavidayı, yani orta alanı, seçim yapılan orta bölgeyi kesebiliyorsunuz böylelikle. Buradan çıkartabiliyorsunuz. Mesela şu bölümünü ben seçimden çıkartıyorum. Az önce yaptığımız örnekteki gibi. Şu bölümde de bu şekilde de ilave edebiliyoruz. Mesela ben bu çekici de buraya ilave etmek istiyorum. Bu şekilde yapıyorum ve seçimime ilave olmuş oluyor, görüyorsunuz. Bunlar bu şekilde. Burada da tek seçimler yapabiliyorsunuz. Burayı seçtiğiniz zaman, başka bir yeri seçtiğiniz zaman o yer aktif hale geliyor. Ama buna basarsanız bunu ilave yapabiliyorsunuz. Böyle bu şekilde ya da şuradan ilave yapmak istedim. İlave yapabiliyorum. Ctrl D ile beraber çıkış yapıyorum. Temel anlamda göstermek istediklerimiz bunlar. Burada geçiş yumuşatma var. Örneğin çokgen kement aracımla ben şöyle bir seçim yaptım burada. Bu geçiş yumuşatmaya basarsam, bakın burayı da ben 60 piksel yazarsam, enterlarsam, örneğin ben burada köşeli bir seçim yaptığımda bu yumuşayacaktır. Bakın gördüğünüz gibi etrafı yumuşuyor. Bu o işe yarıyor. Ctrl D ile çıkışımı yapıyorum. Buradaki seçeneklerimiz de böyle oluyor. Bakın geliyorum. Şuradan bir hareket var. Geliyorum.
Şu şekilde çok hızlıca bir seçim yapıyorum. Bakalım başarılı bir şekilde bunu yapabilecek mi? Seçim gerçekleşti. Şurada bir hatalar var ufak tefek. Bunları düzelteceğim şimdi. Eğer Shift tuşuna basarsanız bakın o bölümü alıyor. Ctrl Z diyorum. Eğer Alt tuşuna basarsanız o bölümü oradan çıkartıyor. Şu şekilde geliyorum. Alta basıyorum ve düzeltmiş oluyorum. Shift tuşuna basıyorum. Şöyle geliyorum. Şurayı seçeceğim diyelim. Düzelteceğim diyelim. Böyle geliyorum ve bırakıyorum. Böylelikle düzeltmiş oluyoruz. Buradaki araçlarımızın, şu iki aracımızın klavye kısa yolları az önce de söylediğim gibi birisi Alt, birisi Shift. Bununla alakalı bir örnek yapalım hızlıca. Manyetik kement aracımızla beraber bir örnek yapıyoruz burada. Bu şekilde seçimimizi yaptık diyelim. Seçimde hatalar var mı? Seçimde hatalar var. Örneğin şu bölümü klavyede Shift tuşuna basıyorum. Bakın artı oluyor. Klavyede Alt tuşuna basıyorum. Eksi oluyor. Klavyede Shift tuşuna basıyorum. Artı olarak gelecek şu anda bize bu. Bu şekilde bırakıyorum. Seçime dahil ettim gördüğünüz üzere. Şu bölümü de seçimden çıkaracağım örneğin. Klavyede Alt tuşuna basıyorum. Şöyle bir seçim yapıyorum. Şu bölümü seçimden çıkarıyorum. İki durumla alakalı örnek de verdim size. Tekrar kement aracımı alıyorum. Klavyede Alt tuşuna basıyorum. Eksi oluyor. Şu bölümü seçimden çıkarıyorum. Şu bölüme geliyorum. Eksi oluyor. Bu bölümü çıkarıyorum. Şurayı dahil ediyorum. Artı oluyor. Şurayı dahil ediyorum. Artı oluyor. Bu örnekle beraber muhtemelen olayı tamamen anlamışsınızdır. Bakın şu bölümden şöyle şu şekilde geliyorum ve burayı da ilave ediyorum. Herhangi bir tuşa basmıyorum. Zaten artı olarak geliyor. Alt tuşuna basarsam klavyede bu bölüm eksi olacaktır. Şimdi şu aracımı alıyorum. Shift tuşuna basıyorum. Artı oluyor. Şu bölümü dahil etmek istiyorum çünkü. Ve dahil ediyorum gördüğünüz üzere. Bu şekilde dizayn edebilirsiniz. Hatalarınız varsa bu araçlarla beraber düzeltebilirsiniz. Bugünkü dersimizde kement araçları üzerinde durduk. Kement aracının yanı sıra çokgen kement aracı ve manyetik kement aracı ile alakalı örnekler yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan sorular olursa açıklamalar kısmına yazabilirsiniz. Kanala abone olup desteklerseniz sevinirim. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.